Merabalar. Bu bölümde sizlere YouTube'da bir fotoğraf karesinden yola çıkarak takipçilerinin konumunu bulan bir kanaldan bahsedeceğim. Bu konuyu son günlerde ülkemizin de gündemini epeyce meşgul eden Sedat Peker videolarıyla alakası var. Pek çok kişi Sedat Peker'in bu videoları nerede kayda aldığını çok merak ediyor. Hatta bazı sosyal medya kullanıcıları Sedat Peker'in videolarında yer alan arka plandaki bambulardan yola çıkarak Sedat Peker'in Dubai'de bir otel odasında kaldığını iddia ediyorlar. Ben de bu konudan yola çıkarak sizlere YouTube'da keşfettiğim bir kanaldan bahsedeceğim. Bu kanalımız tam da bu konu hakkında içerikler üretiyor. Şimdi sizlere soruyorum. Coğrafya konusunda ne kadar iyisiniz? Muhtemelen şimdi size tanıtacağım YouTube kanalının sahibi kadar iyi olamazsınız. Pek çok kişi dünyanın dört bir yanındaki ünlü binaları, ilgi çekici yerleri veya doğal yerleri işaret edebilir. Ama çok az kişi Google Street'te herhangi bir fotoğraftan yola çıkarak sizlere bir yeri bulabilir. Yani YouTube'da GeoWizard yani coğrafi sihirbaz olarak bilinen Tom Davis değilsiniz. GeoWizard kanalı tek bir fotoğrafınızdan konumunuzu bulan bir YouTube içerik üreticisi. 886 bin abonesi var. 2015 yılından itibaren YouTube'da içerikler üretiyor. GeoWizard kanalında takipçilerinin kendisine gönderdiği fotoğraflardan onların konumunu buluyor.
Welcome back, everyone, to the GeoWizard channel, the home of mischievous adventure, where today we see the return of the infamous straight line mission, a relentless, often grueling form of expedition in which the subject has to walk, swim, climb, sneak, slide, above
Peki bunu nasıl yapıyor derseniz gelin şimdi bu konunun detaylarına bakalım. Bunu şöyle yapıyor. Bir fotoğrafın içinde meta etiketler var ama o bunları değil, fotoğraftaki ipuçlarını kullanarak buluyor. Nasıl yani anlamadım dediğinizi duyar gibiyim. Kanalında takipçileri kendisine bir fotoğraf gönderiyor. O da bu fotoğrafa bakıp bu fotoğraftaki detayları kullanarak konumlarını buluyor. Peki bu detaylar neler dediğinizi duyar gibiyim. Bu detaylar o fotoğraf karesinin içinde yer alan pek çok şey olabilir. Bir arabanın plakası ya da bir bankanın üzerinde yazan bir yazı, bir binanın mimari yapısı olabilir. Selfie çekmiş bir arkadaşın arka planında yer alan bir manzara veya bir teleferik fotoğrafı da olabilir. İşte arkadaşımız bu detaylardan yola çıkarak Google'da aramalar yapıyor. Google haritalarını ve Google fotoğraflarındaki detaylara bakarak takipçisinin gönderdiği fotoğrafı nerede çektiğine dair bir tahminde bulunuyor. Tabii ki de bu olay 5 dakikada olmuyor. Fotoğraflardan yakaladığı bütün ipuçlarını toplayıp Google verilerini kullanarak bu yerleri bulmaya çalışıyor. Kısaca modern bir dedektif oyunu oynuyor. Zaten arkadaşımız da bu fikri GeoGuessr oyunundan yani coğrafya tahmin edicisi oyunundan yola çıkarak bu içeriğini oluşturmuş. Kısaca oyunumuz şöyle. Oyun sizi sistemde dünyanın herhangi bir köşesine bırakıyor.
Siz de nerede olduğunuzu tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Oyunda yaptığınız bu isabetli tahminlere göre sizlere bir puan veriyor. Evet, anlattıklarım size biraz gerçeküstü gibi gelebilir. Ama düşünün, her gün sosyal medyada pek çok içerik paylaşıyorsunuz. Sosyal medyada paylaştığınız bu veriler işleniyor ve Google'ın veri depolarında toplanıyor. Paylaştığınız bu veriler ışığında meraklı bir takipçiniz bu paylaşımlarınızdan sizin hakkınızda pek çok şey öğrenebilir. İnsanoğlu meraklıdır ve dikkatli gözler fotoğraflardaki detaylardan birçok şeyi öğrenebilir. Umarım size tanıttığım bu kanal sosyal medyada nasıl dikkatli olmanız gerektiği konusunda sizlere bir fikir vermiştir. Netice olarak paylaştığımız fotoğraflardaki konumumuz bugün için önemli olmayabilir. Ama bunların gelecekte de böyle olacağını bilemeyiz. Ama asıl önemli olan şey bu fotoğraflarda paylaştığımız küçük detaylar. Çünkü bu küçük detaylar bizim hakkımızda pek çok kişiye pek çok bilgi sağlıyor. Siz siz olun, bir şeyi paylaşırken iki kere düşünün. Verdiğim bu bilgilere şüpheyle yaklaşıyorsanız aşağıda açıklamalar kısmından verdiğim linkten GeoWizard YouTube kanalına gidebilirsiniz. Ve bu kanaldaki birkaç içeriğe bakıp bu konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.